Kuzulama sezonu kontrol listesi başarınızın anahtarı olacaktır. Kuzulama sezonu yaklaşıyor. İşte çiftliğinizde başarı için ihtiyacınız olan doğumda yapılacaklar kontrol listesi. Hazırlık alanı. Doğum için temiz, kuru ve sıcak bir alan şart. Isı lambası ve temiz saman elinizin altında olsun. Acil durum kiti. Doğum ipi, dezenfektan, steril eldivenler ve kalsiyum jeli olmazsa olmaz. Hazır olun, her an bir müdahale gerekebilir. Anne ve yavru takibi. Kolostrum hayati önem taşır. İlk saatlerde kuzuya bu sütü mutlaka verin. Zayıf kuzular için biberon veya tüp besleme seti bulundurun. Sağlık ve güvenlik. Bir veterinere kolayca ulaşabiliyor musunuz? İhtiyaç anında iletişim bilgileri elinizde olsun. Sürüyü yönetin, doğan kuzuları etiketleyin ve ağırlıklarını not edin. Sürü yönetiminiz ile gelecekte çok farklı olun. Size çok önemli bir ipucu daha. Kuzulara ekstra enerji için kuzu enerji jelleri ve anneler için dengeli yem verilirse hem anne hem kuzu sağlıklı olur. Tüm bu adımları takip ederseniz kuzulama sezonunda işleriniz hem kolay hem de başarılı geçer. Daha fazla ipucu için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.